Selam arkadaşlar. Bugün evimizi gezdireceğiz. Part iki. Evimizi gezdirmeden önce like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hemen gezdiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen giriyoruz. Ama burası televizyon odası. Ama bu televizyonu hiç yapamadım. Televizyon modunu yapmadım. Neyse ki. Şimdi burası garaj. Burada Ferrari Ferrari var. Burası garajımız. Burası da mutfağımız. Ocağımız var. altmış dörtlük kömürümüz. Burası da e, burası bunun adı cep. Ne, bunun adı e, bilmiyorum. Bu, bu benim koyunum, bu benim atım. Şimdi üst katı da göstereceğim. Burası bizim yatak odamız. Burada kedimiz var. Kedi için bir tane yatak yaptık. Burada da takvimimiz var. Kaç günde yaşıyoruz diye. Burası da burada gelinciğimiz var. Burada Iron Man zırhımız var. Ve burası da hmm, banyo. Burası duşakabin, burası tuvalet, burası lavabo yıkama, burası tuvalet. Burada tuvaletimizi yapabiliriz. Yanlışlıkla hadi bekle. İlk önce arkadaşlar hemen havuzumuzu göstereyim. Burası bizim havuzumuz arkadaşlar. Bur bur buradan atlayarak havuzdan yüzüyoruz. Onu da yapmadım. Onu da yaparım. Şimdi atlıyoruz. Böyle atlıyoruz. Aynen böyle. Burada trambolimiz var. Canımız sıkılmasın diye burada zıplarız, zıp zıp diye. Burada da lambamız var. Garajda lamba var. Burada benzinliğimiz var. Burada lastiklerimiz var. Garaj masası. Burası, bu benim araba. Bu benim arkadaşımın arabası. Mavi. Arkadaşım araba rengi mavi. Bu benimki kırmızı. Bakın böyle böyle sürebiliyoruz hızlıca. Baksana Ferrari S sekiz Tribotu. Sizlere onları önceki videoda gösterdi. Arabayı park edelim diye böyle bir şey. Böyle açalım. Böyle açalım. Düzgün park edelim arabamızı. Tamam, bakalım düzgün park etmiş miyiz? Biraz geriye alalım. Böylesi yeterli. Evet. Tamam, böylesi iyi oldu. Burada lambamız var. Açıp kapanıyor.
Ve burada çöpümüz de var. Burada çöpümüz var. Şunu koyayım. Burada da buzdolabımız ama bu buzdolabı değil, bunu buzdolabı. Bu sadece keychain fırlıyor. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimi açmayı unutmayın, sakın unutmayın. Açıklamadaki macerama katılmak için abone olun ve bildirimleri açın. Hepinize görüşmek üzere.